Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir iş ilanı geldi. Şimdi sizlerle beraber bu memur alımını incelemesini yapacağız. KPSS'ye girmiş olma şartı var sadece. Yani KPSS'ye girin, kaç puan aldığınız önemli değil, başvuru yapabiliyorsunuz. Hem orta öğretim hem ön lisans hem de lisans programından mezunlar başvuru yapabilir. Şimdi sizlerle beraber kılavuzu detaylı olarak incelemesini yapalım. Daha sonra da gerekli bilgileri sizlere söyleyeceğim. Önce baktığımızda koruma güvenlik görevlisi alımı var. Kadın orta öğretim düzeyinde alım yapılıyor arkadaşlar. Buradaki şartları taşıyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Taşımıyorsanız maalesef başvuru yapamıyorsunuz. Ben videoları hızlıca geçiyorum. Siz burayı dondurup tek tek okuyun mutlaka. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tip ilanları sık sık kanalımda paylaşacağım. Onun için kanala abone olup videoları beğenip bize destek olmayı unutmayın. Size güzel bir haberim daha var. Çünkü çok soru soruluyordu. Hocam bu PDF'leri bizlerle de paylaşır mısınız diye. Ben artık bu PDF'leri açıklama kısmına veya yorum kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Şimdi başlayalım isterseniz. Baktığımız gibi arkadaşlar burada koruma güvenlik görevlisi bir kişi kadın alımı var. Daha sonra destek personeli hizmetli 8 kişi alımı var orta öğretim düzeyinde. Gerekli şartlar burada yazıyor, bakabilirsiniz. Erkek destek personeli 14 kişi alıyor. Orta öğretim düzeyinde mezun olan arkadaşımız başvuru yapabiliyor. Burada yine baktığımızda destek personeli en az orta öğretim mezunu olmak şartıyla başvuruları kabul ediyorlar. Tabi burada diğer şartlarda mutlaka taşımanız gerekiyor. Lisans programına baktığımızda hemşire alımları var. Hep burada gördüğünüz gibi hemşire alımları var. Burada tabi başvuru şartları değişiyor. Dikkat edin başvuru şartlarına. Devam ediyoruz. Burada bakın bir tane hemşirede orta öğretim düzeyinde alımı varmış. Bazı arkadaşlarımız var bizi takip eden, orta öğretimde hemşirelik arayan. Onlar da başvuru yapabilirler. Sağlık teknikeri ön lisans programı. Buradaki ön lisans programlarından birinden mezunsanız sağlık teknikerliğine de başvuru yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada birçok sağlık teknikeri var. Programlar değişebiliyor. Onun için detaylı hangisine başvuru yapıyorsanız detaylı bakın. Burada aşağı indikçe bakalım başka alım var mı sağlık teknikeri dışında. Bir de fizyoterapist bir kişi alımı var. Bu da büyük ihtimalle ön lisanstan alınmıyor. Bakalım lisanstan alınıyormuş. Lisans programından alınıyormuş. Bunlara başvuru yapabilirsiniz. Başvuru şartlarına bir kısaca göz atalım isterseniz. Burada başvuru şartlarına baktığımızda hemen dediğim gibi yaş olarak 18 yaşından büyük bir meslek veya sanat okulunu bitirenler ise en az 15 yaşını doldurmuş olması gerektiği ile ilgili bilgi vermişler. Burada da dediğimiz gibi KPSS sınavına girmiş olma şartı var tüm programlar için. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumu emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor olmak ve nöbet vardiyalı usula uygun olmanız gerektiğiyle ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.